Dağları cennet dağlarından bir dağdır. Her ne kadar canınız istiyorsa şu ravzaya girelim cennet parçasına niye? Allah Resulü buyuruyor, minberimle mezarımın arası cennet dağlarından bir dağdır diyor. Doğru mu? Nasıl orayı istiyorsunuz? Çünkü cennet parçası. Dağlar da cennet dağlarıdır. Unutmayın. Peygamber Efendimizin mübarek sözleri bunlar. Uhud dağları bizi, biz onları severiz. Çünkü cennet dağlarından bir dağdır. Ve bu mezarlık cennet parçası. Cennet dağlarının dibinde defnedildi sahabeler. Ve buyuruyor, Uhud dağlarına gözlerinizle çok dikkatli bakın. Uhud dağları gözleri nurlandırır. Hakikaten şu an hayattayken biz bu haliyle baktığımız zaman Uhud dağlarına değerli misafirler, Rabbim kısmet ederse, bizi huzuruna kabul ederse, bizi affederse, bizi bağışlarsa ne olacak? Cennetlik olacak inşallah. Ama niye bunları diyorum? Elbette Rabbimin mağfireti, rahmeti geniştir. Rahmet edecek, affedecek, hiç rehavete kapılmaya gerek yok. Umutsuzluğa düşmeye gerek yok. Biz dileyeceğiz, dua edeceğiz, isteyeceğiz. Allah'ın mağfiretine, rahmetine maruz kalacağız ve Peygamber Efendimizin şefaatine nail olacağız ve cennete gireceğiz. İşte girdiğimiz zaman Peygamber Efendimiz Allah'ın izniyle göreceğiz. Allah'ın izniyle cennet bahçesini göreceğiz. Allah'ın izniyle Uhud dağlarını göreceğiz. Allah'ın izniyle Peygamber Efendimizin yanı başında, saflarında burada kahramanca mukavemet verip canlarını feda eden sahabeleri göreceğiz. Allah'ın izniyle. Onun için Uhud dağları cennet dağlarıdır diye buyurdu. Kence zulüm etmeyi çıkarken yanlarında, şimdi tabii ki böyle çantalar nerede o dönemlerde? Şu an biz süper çantalar kullanıyoruz. Çantası içine istediğimiz koyuyoruz. Yani insanın özel eşyası ne olabilir? Siz daha iyi bilirsiniz. İşte onlar da o insan, o garipler, o miskinler ne yaptılar? En azından yolda giderken yiyebileceğimiz malzemeler, kullanacağımız şeyleri götürelim. Onları dahi onlara çok görüp yollarını kestiler Mekke'nin dışında ve onlardan aldılar. Ağır koydu Müslümanlara bu sahabelere. Medine'ye geldiklerinde aradan 2 yıl geçince bir haber alıyor Peygamber Efendimiz. Kulağına bir şey geliyor. Örneğin Ensar 1000 kişiydi, tamam mı? Bir anda mühacirin de geldi, 2000 3000 kişi oldu. Şehir patladı yani. Muhacirin olunca ne olacak? Evler şimdiki gibi böyle 3-4 katlı binalar, daireler yok ki. Ne yaptılar? Bu sefalete, kıtlığa, açlığa biraz sebep oldu. Yokluğa sebep oldu. Sıkıntıya sebep oldu. İnsanlar bu tür şeylere maruz kaldılar. Allah Resulü dedi ki sahabelerine, çıkalım oradan en azından bir nebze de olsa bir şeyler telaffi edelim. Düşünce buydu. Fakat Ebu Süfyan bu haberi alınca Peygamber Efendimizin bu girişiminden dolayı Mekke'ye haber gönderiyor, uçuruyor ve 1000 kişilik bir ordu bodyguardlık yapacak, eskortluk yapacak. Yani Şam'dan çıkacak ve Mekke'ye gidecek olan bu ticaret kervanını korumak üzere yola bir ordu çıktı. İki ordu Bedir'de karşılaştı.
Bedir'e uğrasanız, görseniz nasıl bir yer? Dağlık bir alan, vadiler, ağaç, dikenli ağaçlar, böyle bir yer. Ya burada bu iki ordunun hele hele Peygamber Efendimiz'in ne işi var dersiniz. Ama ticaret kervanının güzergahı böyledir. Kısa yoldu. Yani kestirme yoldu o dönemlerde. Develerle, atlarla yürüyerek gidiyordu insanlar. Ve orada bir araya geliyorlar, karşılaşıyorlar. Bakın işin enteresan, garip tarafı ne? Allah Resulü'nün uğruna, niyetine çıktığı, yola çıktığı hedef neydi ama ne oldu? Ebu Süfyan uyanıklık yaptı. İki ordu birbirleriyle karşılaşıp çatışırken, savaşırken aradan o ticaret kervanıyla sızıp, sıyrılıp sağ salim Mekke'ye ulaştırmayı becerdi. Olay bu. Peki bölgesinde Cibril Aleyhisselam'ın erkeklerle biz dün sabahleyin ziyaretlere girdik. Cebrail Aleyhisselam kapısını gösterdim ya bayanların girişi. İşte o kapıdan girerken hemen solda Eshab-ı Suffa noktası var orada. Mezarlığın tam arkasında. Orası bir meclis salonu görevi görüyordu. Allah Resulü ne tür bir istişare yapacaksa karar almak üzere bir konuyla ilgili sahabelerini meclis, mesela bakanları diyelim veya milletvekillerini şimdiki karşısı toplardı, istişare yapardı. Dedi ki Allah Resulü, ey sahabem, bize savaş açılmak üzere kafirler bir hazırlık içerisinde gelmek üzereler. Nasıl yapalım? Haydi herkes fikrini söylesin. Kendimizi nasıl koruyacağız? Nasıl savunacağız? Yani canlarımızı korumamız lazım. Irzımızı, namusumuzu, eşlerimizi, ailelerimizi, mallarımızı korumamız lazım. Hadi fikir verin. Herkes fikir söyledi. Ama Allah Resulü'nün başta Cenab-ı Hak tarafından gelen tebliğ doğrultusunda ve gördüğü rüya doğrultusunda önce kendi fikrini belirtti. Dedi ki ne dersiniz? Eğer biz Medine'nin dışına çıkmadan Medine şehrin merkezinden savaşırsak, nefsi müdafaa, savunma amaçlı bir savaş gerçekleştirirsek bu zaferi biz kazanırız onlara karşı. Niye biliyor musunuz? Ev sahibi her zaman için daha güçlüdür. Haksız olan güçsüz kalır. Haklı olan zayıf da olsa, silahsız da olsa güçlüdür. Hak sahibidir. Şimdiki Gazze neredeyse 2 yıl bulacak. Vur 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 ne yaptılar? Evler gitti, çok şey var ama Cenab-ı Hakk'ın söylediği gibi elbette bakın tarih boyunca dünya kaim oldukça kıyamet gününe kadar bir grup mücahit ayakta kalacak, Müslümanları savunacak, Allah yolunda cihad edecek. Bu